Hallo Freunde, schönes Wochenende.
Hmm.
Kommt meine Stimme? Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor. Ben duyuyorum.
Okey o zaman. Unser heutiges Thema ist Fragen. Fragen besteht aus zwei Teile. Erste Teile Ja-Nein-Fragen, zweite Teile Wie-Fragen. Kennen Sie diese Thema? Biliyor musunuz bu konuyu? Sorular. Nasıl soru soruyorsunuz Almanca'da?
Wie fragen.
W-Fragen. Bir de Ja-Nein-Fragen. Şimdi unser heutiges Thema. Şimdi soruları iki başlıkta inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi Ja-Nein-Fragen, yani evet hayır soruları. Burada şöyle yapıyorsunuz. Ee, önceki derste şeyi gördük. Cümle yapısını gördük. Cümle yapısındaki kuralımız neydi? Fiilimiz ikinci sırada demiştik burada. Özneyle başlarız. Duruma göre vurgu yapmak istediğimiz bir öge varsa onu başa çekeriz ama bu buradaydı her zaman. Ama iki tane istisna durum vardı ve dedik ki bunlardan birisi imperatif, emir kipinde başa geçer fiilimiz. Bir de Ja-Nein-Fragen'da başa geçer. Şu an şuna bakacağız. Ee, cümle formülü açısından ne yapıyoruz? Fiili başa alıyorsunuz. Yani ne oluyor güncel haliyle? Verb, Subjekt, Objekt. Yani hmm, fiille başlıyorsunuz, özneye devam ediyorsunuz, nesneye devam ediyorsunuz. Bu şekilde gidecek. Ee, evet hayır sorularına üç ayrı cevap verebilirsiniz. Bunlardan birincisi ja. Beispiel, gehst du heute ins Kino? Bugün sinemaya gidiyor musun? Gider misin? Ja. Ich gehe heute ins Kino. O da macht ihr Sport? Spor yapar mısınız? Yani evet hayır soruların bizdeki karşılıkları olarak e, soru zamiri yoktur. Soru eki vardır. Mi, mı, mu, mü, musun, müsün. Bunlar yani. Neden, nasıl, ne zaman bunlar değil. Onlar aşağıda. Burada sadece e, fiil olur. Fiilden soru türetiriz. Geliyor musun, gidiyor musun dediğimiz kalıplar. Ya da nein diye cevap verebilirsiniz. E, neden evet hayır soruları denmiş buna? Çünkü bu sorulara ancak evet ya da hayır diye cevap verebilirsiniz. Geliyor musun? Evet geliyorum ya da hayır gelmiyorum.
Kommst du morgen? Yarın geliyor musun? Nein, ich komme nicht. Heute. Bugün gelmiyorum. Hast du Geld? Paran var mı? Nein, ich habe kein Geld. Bu şekilde cevap verebilirsiniz. Ja ya da nein diye. Bunun haricinde bir de doch vardır. Doch aksine demek. Bu da hmm, olumsuz sorulara cevap verirken kullanırsınız. Yani sorular içerisinde nicht ya da kein bulunmalı. Frühstückst du nicht jetzt? Hmm, şu an kahvaltı yapmıyor musun? Aksine doch. Aksine deyip olumlu cevap verirsiniz. Olumsuz cevap verirseniz yine nein zaten. Doch, ich frühstücke jetzt. Aksine şimdi yapıyorum. Ya da bist du nicht in Deutschland? Almanya'da değil misin? Aksine doch, ich bin in Deutschland. Bu şekilde. Tamam. Bu kısmı e, biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şey, kolay olduğu için söylüyorum. Burada zorlandığınız bir yer var mı? Ja, nein Fragen. Okey değil mi?
Okey. Derste bir tek ben varım herhalde.
Öyle gibi görünüyor. Ne
yirmi üç kişi.
Kaç kişi var ki derste?
görünüm şeydi.
Ben şimdi ilk defa indirdim şeyi, bu Zoom'u telefonda.
Hmm. Zoom'da şey var. <clears throat>
Evet.
Ben de varım.
Birinci,
Dinliyorum sadece.
<laughs> birinci aşaması buydu. Evet hayır soruları. Bir de ikinci aşamamız W-Fragen. Yani e, W ile başlayan sorular. Bunlara W-Fragen diyoruz. Almanca'da e, yedi tane W-Fragen vardır arkadaşlar. Diğer W-Fragen'lar da bunlardan türerler. Ama temelde yedi tane olur. Buradaki formülizasyonumuz şuna kıyasla sadece cümleye W-Fragen'la başlıyorsunuz. Bakın geri kalan kısmı yine aynı zaten. Verb, Subjekt, Objekt. Sadece W-Fragen'ı başa alırsınız. yedi tane W-Fragen'ımız var. Bunlardan birincisi was. Ne? Was machst du? Ne yapıyorsun? Ich mache Sport. Bunun gibi cevap verebilirsiniz. Soru yapalım bunlarla ilgili. Mesela hmm, was trinken Sie? Was trinken Sie? Antwort?
Ich trinke Tee.
Ja. Was trinken Sie? Ja. Ich trinke Wasser, Tee, Kaffee und so weiter.
Peki. Bir diğer e, W-Frage'ımız was für. Neden bunu buraya yazdım? Bu was'tan türeyen bir soru zamiri. Was für ne tür demek. Für normalde için demek ama buradaki anlamı o değil. Was für ne tür demek ve bunda da bir özellik var. Was für yazdıktan sonra nesneyi de beraberinde yazarsınız. Mesela ne tür bir telefon, ne tür bir bilgisayar, ne tür bir araba. Birleşiktir, ayırmayız birbirinden. Was für ein Lied singst du? Bunu neden söylüyorum? Fiil dedim normalde ikinci sırada ya. Bakıyorsunuz burada da beşinci sırada duruyor gibi duruyor aslında ama değil. Burası tek bir öge çünkü. Ne tür bir parça söylüyorsun, şarkı söylüyorsun. Ne demiş mesela? Ich singe Rockmusik. Frage. Was für ein Buch lesen Sie? Ne tür bir kitap
Ich, ich lese gerne Roman.
okuyorsunuz? Evet. Ich lese gern einen Roman. Bu sefer bulaşmayayım dedim ama bulaştık yine de. Yazalım o zaman. Einen Tee. Peki. Was'la ilgili bu kadar. Wer? Wer kim? Wer ist deine Lehrerin? Mesela senin öğretmen, öğretmenin kim? Die Lehrerin ist Franziska demiş mesela. Frage. Wer ist dein Freund? Antwort. Mein Freund ist benim arkadaşım. Wer? Jonas. Beispiel. Okay. Und wer'den türeyen iki tane e, soru zamirimiz var. Wen ve wem. Ama bunları şimdi değil. Bunları e, akusatif ve datif konusu var. Orada göreceğiz onları. Şimdilik dursun. Çünkü bu sorulara cevap verebilmek için akusatif datif sorularını konusunu bilmemiz lazım. Bir sonraki wo nerede? Bundan da türeyen iki tane soru zamirimiz var. Woher ve wohin. Wo nerede? Woher nereden? Woher nereye? Not alırsanız. Hmm, wo bist du? Neredesin? Wo nerede? Wo bist du? Neredesin? Ich bin zu Hause demiş mesela. Wo wohnen Sie?
Ja, wo wohnen Sie?
Ich wohne in İzmir.
Ich wohne in?
İzmir.
Okay. Woher? Woher kommen Sie? Nereden? Woher? Onlar nereden geliyorlar? Sie kommen aus Köln. Onlar Köln'den geliyorlar. Woher kommst du?
Ich komme aus der Türkei.
Komme aus der Türkei. Türkiye artikelli bir ülke mi?
Evet.
Evet.
Nedir artikeli?
Evet, Die, die, die Türkei.
Niye der oldu?
Aus'tan dolayı.
Evet.
Dativ menüsü.
Bir sonraki wohin? Nereye? Beispiel: Wohin gehst du am Morgen? Sabahleyin nereye gidiyorsun? Zur Arbeit gehe ich. Bakın burada ne yapmış? Önceki konuştuğumuz konu e, vurgu ögesi. Lokale vurgu yapmış mesela. Onu başa çıkmış. İşe sabahleyin giderim. Çünkü istediği cevap o. Nereye? Wohin gehen Sie im Sommer? Ja, wohin gehen Sie im Sommer? Yazın nereye gidiyorsunuz?
Ich habe kein Geld. Ich bin zu Hause.
<laughs> Wir gehen nach Spanien. Okay. Bunun haricinde wie. Wie soru zamiri nasıl demek. Ee, bundan türeyen şeyler vardır. Soru zamirleri vardır. O zaman da anlamı ne kadar anlamına gelir. Ve türeyenleri şu şekilde yaparsınız. Wie plus Adjektiv. Yani wie zamirinizi yazarsınız. Yanına bir sıfat eklersiniz. Ona birazdan gelelim. Wie sehe ich aus? Mesela nasıl görünüyorum? Aussehen görünmek. Nasıl görünüyorum? Du siehst müde aus demiş mesela. Yorgun görünüyorsun. Başka? Wie soru.
Du siehst glücklich aus.
Evet. Wie gehe ich zum Bahnhof? Mesela istasyona nasıl giderim? Mesela e, henüz görmediğiniz bu konu ileride göreceğiz de cevap şey, yol tariflerini. Der Bahnhof ist gegenüber dem Krankenhaus mesela hastanenin karşısındadır. Diyelim bırakalım. Evet.
Wie geht's Ihnen?
Ya da wie geht, evet. Onu da şeyde söyleyecektim. Dativde.
Em, şuraya mesela ben altı tane yazdım ama bunun gibi yüz tane yazarsınız sıfat yani. Önemli değil. Genellikle de bunların en sonunda şeyler kullanılır. Ee, buradaki kullandığınız sıfatları cevapların sonuna eklersiniz. Mesela wie lange. Wie normalde nasıl ama wie lange denilince ne kadar anlamı, hemen arkasına sıfatınızı ilave edersiniz. Lange uzun. Ne kadar uzunlukta yani. E, bleibst du hier? Burada ne kadar kalacaksın? Süre anlamında lange. Ich bleibe hier drei Tage demiş mesela. Üç gün kalacağım. Lang, lange arkasına ekleyebilirsiniz. Wie viel? Kaç? Wie viel Geld hast du? Ne kadar? Yani az önceki dediğim gibi. Ne kadar paraya sahipsin? Ich habe nur zwanzig Euro. Wie viel?
Bir fiilden sonra plural mı kullanmamız gerekiyor yoksa burada Stunden derken wie viele Stunden arbeitet er demiş. E, Wie viele'den sonra plural mı kullanıyoruz yoksa singular mı?
Bunların farkı birisi sayılabilen, birisi sayılamayan. Bu şeyler var ya.
He, ona göre fark edeceğiz.
Evet evet viel öğrenmiştik ya çoklukta. Onunla alakalı. Sayılabilenlere viel ederiz. Mesela buradaki. Wie viele Stunden arbeitet er? Hmm, saat değil mi? Ne kadar saat çalışıyor? Er arbeitet acht Stunden mesela. sekiz saat çalışıyor. Wie hoch? Wie nasıl? Hoch yüksek. Ne kadar yükseklikte? Miktar. Wie hoch ist die mesela kiran diyor ne kadar? Derken ne yapıyoruz? Ee, wie hoch diye belirttim bunu. Çünkü orada fiyatın yüksekliği ve alçaklığı ile alakalı bir soru olduğu için hoch edat şeyi sıfatı burada uygundur. Die Miete ist fünfhundert Euro hoch. beş yüz euro yüksekliğinde. Wie groß? Wie groß? Ne kadar büyüklükte? Wie groß ist das Haus? Ev ne kadar büyüklükte? Das Haus ist siebzig Quadratmeter groß demiş mesela. yetmiş metrekare büyüklüğünde. Wie oft? Oft sık sık dediğimiz kelime. Wie oft ne kadar sıklıkta? Wie oft liest du Buch? Ne sıklıkla kitap okuyorsun? Ich lese Buch immer. Bunun gibi. Ve örnekleri daha da artırabiliriz. Hatta A birin en başında öğrendiğimiz bir soru var. Wie alt? Değil mi? Alt normalde e, ne demek? Alt'in kelime anlamı? Yaşlı.
Yaş, yaşlı.
Evet, ne kadar yaşlılıktasın gibi bir soru yani. O yüzden cevapta da arkasına ne yapıyorsunuz? Bu sıfatı ilave ediyorsunuz. Hoch gibi. Groß gibi. O zaman nasıl bir cevap veriliyor buna? Ich bin, atıyorum dreißig, zwanzig ähm, Jahre. O alt'i sona alıyorsunuz yine. yirmi yıl yaşlılığındayım. Enteresan. Tamam mıdır bu kısım?
Ağzınıza sağlık hocam.
Wer, wo, wie. Danke. Bir sonraki wann, ne zaman? Bu soru zaman ne zaman zaten. Bundan türeyen de e, yine çeşitli hmm, soru zamirleri var. Bunlar hem edatlarla alakalı hem de bunların cevapları genellikle saatlerde ya da gün, ay, mevsim oralarda kullanılır. Bunları da ileride e, saatler konusunda göreceğiz. Onlar dursun şimdilik. E, soruyu sorarız da cevabını veremeyiz şu anda. Mesela ne zamandan beri deriz ama bir yıldan beri diyemeyiz. İşte onu demek için mesela akuzatif lazım. İleride göreceğiz onları. Şu an sadece bunu bilsek yeterli. Wann geht ihr nach Berlin? Ne zaman gidiyorsunuz Berlin'e? Wir gehen am Samstag. Mesela. Soru. Wann? Wann wachst du auf? Ne zaman kalkarsın, uyanırsın? Ich wache deriz. Saat mesela um diyorum acht Uhr auf. Bunun gibi. Bir sonraki warum. Beşinciye geçtik. Doğru değil mi? Üç, beş aynı. Ee, altı pardon. Evet. Neden? Neden? Mesela bu, bunun e, alternatifi mesela wieso vardır. Niye? Aslında o da wie'den türemiş. Ayrı bir soru zamir değil. Toplamda yedi tane. Hmm, Warum schläfst du nicht? Neden uyumuyorsun? Çünkü ich sehe jetzt fern. Şu anda diyor televizyon izliyorum. Frage. Warum arbeiten Sie? Neden çalışıyorsunuz? Mesela parayı.
Denn ich brauche Geld.
Evet. Denn ich brauche Geld. Çünkü paraya ihtiyacım var. Warum? Neden? Cevap tabii. Çünkü deyip devam edebilirsiniz. Çünkü'nün de alternatifleri var. Yani üç dört ayrı alternatif var. İleride de diğerlerini göreceğiz. Hmm, ve son olarak welch soru zamiri. Bunun da e, şöyle bir kuralı var. Hangi kelimesini tek başına kullanmıyorsunuz. Bunun beraberinde bir kelime kullanıyorsunuz. Bizde de öyle zaten. Mesela hangi adam, hangi kitap, hangi çocuk, hangi dolap, hangi şu bu. Her neyse işte o kelimenin artikelini welch soru zamirinin arkasına ilave edersiniz. Mesela burada bakın ne var? Mann, der Mann, e, Sprache, die Sprache, Haus, das Haus. Bu artikelleri welch soru zamiriyle birlikte kullanırsınız. Ve birlikte e, kullanılır kelimeyle ayrılmaz. Böyle. Aynı yukarıdaki was für gibi yani. Fiile gelene kadar devam. Welcher Mann? Hangi adam?
Bu hangi, o hangi adam? Er ist ein, o bir öğretmen mesela. Ya da die Sprache, welche Sprache? Hangi dil? Hangi dili konuşuyorsun? Ich spreche Deutsch. Das Haus. Welches, welches Haus ist schön? Hangi ev? Güzel. Das Haus ist schön. Bu ev güzel. Bunun gibi. Buradan da örnek verelim. Welch. Hangi? Welches Auto ist schnell? Arabanın artikeli normalde das değil mi? Biz bu das'ı ne yapıyoruz? Soru zamirinin arkasına ilave ediyoruz. Bunun ileride farklı varyasyonlarını göreceğiz. Ne gibi? Akusatif, datif konuları işte bilen bilir. Bilmeyenler için öğreneceğiz ileride. Onun artikelleri de bunun arkasına eklenecek ileride. Welchem mesela Auto. İşte welchen Mann, hangi adamı, adama falan. Burası yine değişken yani. Burası kısım değişecek. Şu anda nominatifde olduğumuz için geçmiyoruz oraya. Mesela B M W ist schnell. Böyle. Buraya kadar sorusu olan var mı? Okey. Dediğim gibi Fragen konusunu iki başlıkta inceledik. Bunlardan birincisi Ja Nein Fragen. Evet, hayır ya da aksine diye cevap verdiğimiz sorular. Bunlar bizdeki karşılığı misin, mısın, geliyor musun, gidiyor musun, çalışıyor musun? Bunlar yani bir soru zamiri içermez. Soru zamirlerinin olduğu konu başlığı da W-Fragen, W ile başlayan sorular. Burada da W-Fragen'ı başa çekersiniz. Burada ki toplam yedi tane soru zamirimiz olur. Was, wer, wo, wie, wann, warum, welch. Diğer soru zamirleri de hep bunlardan türer zaten. Başlarına ya da sonlarına baktığınız zaman göreceksiniz bunları da. Toplamda da bu kadar e, W-Fragen'ımız var. İleride yine göreceğimiz W-Fragen'lar var da daha var ona yani. B birde pronominal adverbienler falan. Böyle. Anlamadığınız bir şey var mı?
Benim yok hocam. Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık tekrar.
Teşekkür ederiz hocam.
Peki.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum o zaman. Haftaya değil yarın diğer yeni dersle görüşmek üzere. Hoşçakalın.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi akşamlar.